Evet, beni kabullenmemeni neye borçluyuz? Seni gidişiyle aşağılayan, duygularınla oynayan, ağlamana sebep olan, güvenini kıran, bir daha başkasına güvenmemeni sağlayacak şekilde ardında bırakıp giden bir kalpsize mi? Yoksa seni gerçekten çok seven, senin dünyanın içinde yer almak isteyen, baktığın yerde gözlerine değmek isteyen, seni hak eden, kalbini sana adayacak olan bana mı? Sen ona dokundun, ona sarıldın. Ellerin ellerine değdi. Belki seni sevmedi bile. Ama sen ona güvendin. Onu kalbinin içine hapsettin. Gitti. Yıktı güvenini. Hak eden bense sadece seviyorum. Sus lütfen. Ojelerini sürmeye devam et. Ben seni seviyorum.